Bu yabancı sevimlinin astım hastalığı yokmuş. Üst solunum yollarında enfeksiyon varmış. Antibiyotik ve ağrı kesici ve ateş düşürücü vermiş doktor. Ee, ilaçları almışız. Kendisi inşallah ayrıca ajans bu sevimli kızı arayıp hemen gel işe göndereceğiz demiş. Hanım kızı dinlenmek istiyormuş. Üç gün dinlensin demiş doktoru. Yazık yani bunları böyle çocukları böyle çalıştırmak olmaz hastayken. Ajansı kimse kardeşimiz. O da Müslüman evladı. Şefkatle baksın. Çocuk perişan durumda, çok rahatsız. Dinlensin, ilaçlarını kullansın, sağlığını kazansın. Değil mi? Ondan sonra olabilir. Yoksa öbür türlü Allah esirgesin. Çok tehlikeli olabilir. Yani şefkatle yaklaşmak lazım. İyi oldu doktora götürmemiz. Maşallah bak elhamdülillah. Ee, üst yollarında enfeksiyon varmış. Bak hem ateş düşürücü vermiş. Canı yanıyor demek ki çocuğun. Ağrı kesici de vermiş. Maşallah. Ne yapalım Didem hocam, gidelim mi? Ya gidelim gidelim. Yarın görüşürüz. Hadi bakalım. İnşallah.